Sakın şeytan sizin ayağınızı kaydırmasın sözüne gelecek olursak, biliyorsunuz ki bazı sözler var ki insanların ayaklarını direkt kaydırır. Yani sen nasıl sabuna basıp kayıyorsun öyle kayar gidersin ama farkına bile varamazsın. Bazı sözler, bazı kelimeler, bazı cümleler. Bundan önceki haftalar işledik. Dedik ki insan bir sözle cehennemin dibine kadar yuvarlanır ama farkına bile varamaz. İşte bu sözler de bu baptandır. Aşırı övgü, bakın aşırı övgü ve aşırı yergi. Biz görüyoruz, geçmişte de gördük. Bir hoca görürlerdi, o hocayı çok seven insanları görürdün, hocaları överlerdi. Neredeyse sofiler gibi elini eteğini öperlerdi. Bahsettiğim tevhid ehli. Çok severlerdi. Biz de şaşırırdık. Yani bu kadar sevgide var bir problem derdik. Tamam saygı göster, sorun yok. Ama aşırı sevgi, aşırı övgü bu yanlıştır. Ve o çok seven insanlar belli bir süreden sonra aşırı yergiyle karşılık verdiler. Dün çok alim, allame, şudur, budur diyen insanlar bir anda fikirleri çatıştığı zaman hemen ya o kim ya, o cahilin teki ya, o ne öğrenmiş ki, ne biliyor ki o demeye başladılar. İşte aşırı övgü, aşırı yergi her zaman aşırılıktır. Bak aşırı diyorum, aşırılıktır. Vasat olmak lazım, itidalli olmak lazım. Seviyorsan sev, problem yok. Aşırı övme, arkasında çok da durma, her yanlışını örtme. Bugün de görüyoruz. Bugün de çevremizde bakıyoruz, farklı hocaları seven insanlar adamın her şeyine kayıtsız, şartsız doğrudur diyorlar. Yok kardeşim, o yaptıysa var mı bir bildiği diyorlar. Yok kardeşim, yok bir bildiği yok. O da insan, hata yapmış olabilir, yanlış yapmış olabilir. Böyle düşüneceksin. Olabilir de. Baktınız ki bir arkadaş sizin çok sevdiğiniz bir hocayı eleştiriyor. Hayır olsun inşallah, İnşallah öyle değildir deyip hüsnü zanda bulunup adamı hemen yermeyin. Adamı hemen terslemeyin. Sanki hoca kayıtsız şartsız doğru yapıyor diye düşünmeyin. Öyle değil işte. Hata yapabilir, yanlış yapabilir. Herkes için söylüyorum bunu. Onun için eleştiriye açık olmak gerekiyor birçok noktada. Ama tabii eleştirinin dozu vardır, edebi vardır, ahlakı vardır. Müslüman eleştiri bir bedevinin yaptığı gibi birinin suratına direkt pat diye söylemez yani. Değil mi? Yeri vardır ve yolu vardır diyebiliriz. Ama güzel bir şekilde insan ne yapabilir? Eleştirebilir. Yanlış yapıldığı takdirde evet yanlış yaptı, İnşallah bu hatasından döner diye dua da edebilirsiniz. Geçen hafta anlattım. Adam yanlış yapanlara lanet okuyor. Kardeşim hata yapanlara, yanlış yapanlara, şirk işleyenlere dahi de ki Allah ıslah etsin. Allah hatalarını gidersin. İnşallah bu niyetle yapmamıştır. İnşallah dönerler diyerek düşüncelere kapılıp bunu söyleyebilirsiniz.